Ma be xêr, sarê Dersimî. Sima pêro xêr ame. Çewlîg ra, Vacuxe ra, Pulur ra, Qizilkilîse ra, Qoçgirî ra, Sêwas ra, Tezcan ra, ez kî tever ra amo. Afrikalıların bir atasözü var. Afrika yaşlıları der ki, bir avın dört bir yanını kapalı tutmak, ona bir çıkış kapısı bırakmamak cinayettir. Biz çok şey istemiyoruz. 1938 gününün sadece bir gününün hesabını versinler yeter. Söz gelimi, 15 Ağustos 1938 günü Ahpanos Deresi'nde kıyılan, Laş Deresi tabanlarında kıyılan, Hegao Pil'de kıyılan, Harçik'te kıyılan, Kemera Bel'de kıyılan, Yusufan köylerinde kıyılan, Deşt civarlarında kıyılan, Beyaz Dağ'ın arka yüzündeki Hopik'te kırılan Kırniklilerin, Zimeklilerin, Keşlilerin, bunların hepsi aynı gün kıyılmış, aynı gün yeryüzünden silinmiş ve ölülerin altından kurtulmuşların çocuklarısınız siz. Ben size küçük bir hikaye anlatayım. Zimek'te, Hopik'te Adil Kök'ün hikayesini anlatayım. Hani Necip Fazıl Kısakürek der ya arkadaşlar, okuyanlarınız vardır, duyanlarınız vardır. Der ki, orada Zimek'te bir subay bana anlattı. Diyarbakır'da ben askerdim. Oradaki anılarını keyifle sigara tellendirerek anlatıyordu. Bana diyordu ki, bir kadının karnından biz bir bebeğin göbek bağını süngüyle kestik. O göbek bağı süngüyle kesilen adamın adı Adil Kök. Şimdi Almanya'da Bielefeld kentinde yaşıyor, 71 yaşında. Göbek bağı süngüyle kesilmiş bir halkın böylesine güzel, böylesine hümanist değerlerle, böylesine aydınlanma çağından, Rönesans'tan bugüne insanlığın uğruna kavgalar verdiği değerlerle büyüyen, böylesine iyimserlik yüklü, böylesine insana dönük bir neslin çocukları oturuyor burada. Bunlar diyorlar ki sizden çok şey istemiyoruz. Sadece adalet. 1971 Komün kıyımının anısına Victor Hugo'nun Paris Père Lachaise mezarlığı'nın temel taşlarına yazılı bir sözü var. Diyor ki, gelecek kuşaklardan istediğimiz intikam değil, sadece adalet. Geçenlerde Sayın Başbakanımız dediler ki, siz Malta sürgünlerinden söz ediyorsunuz. Ama durun, daha yakınlarda Dersim sürgünleri var. Onların her birinin parçalanmış ailelerinin nerelere savrulduğunu, başlarına neler getirildiğinin belgeleri var ellerimizde. Bunu açıklayacağım dedi ama açıklamıyorlar. Biz hala beklemekteyiz. Bu bir siyaset manevrası, bir şantaj aracı, bir politik manevra malzemesi olmamalıdır. 71 yıl sonra biz her bir yanımızdan kanıyoruz. Darmadağın edilmiş hayat alanlarımızla, 305 mezramızla, 105 köyümüzle, sular altında kalan mezralarımız, vadilerimiz ve siyanürle yıkanan ırmaklarımızla biz mağduruz. 100 yıldır mağduruz, 1000 yıldır mağduruz bu topraklarda. Biz bir şey istemiyoruz. Sadece hakkaniyet, sadece adalet. Teşekkür ediyorum.